Herkese iyi akşamlar. Bu benim de ilk bireysel ödülüm. Ama hiçbir başarı tek kişilik değildir. Bu başarının arkasında koca bir ekip, güzel insanlar var. Onlardan <clears throat> birkaç tanesi de burada. Sevgili partnerim Yağmur Yüksel, yapımcımız Sevda Kaygısız ve menajerim Ayşe Ergan. Onlara alkış alabilir miyiz? Ve oy veren bütün sevenlerimize, Dilbar fanlarına teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Bektaş'tan muhteşem kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz.